Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Bugünkü videomda e, gate nokta io'da aldığım bir iki tane coin var demiştim. Daha öncesinde e, paylaşımı yaptığım sırada belirtmiştim. gate nokta io'dan da birkaç coin aldım demiştim. İsimlerini söylememiştim. Keşke söyleseymişim. Belki bir iki kişi alabilirdi. E, şans e, yüzüne gülebilirdi belki. Tesadüfen ben gate nokta io'da şöyle birkaç coin'e baktım. Ee, ve ilk coinlere girdiğimde Binance'da, Binance'da önce almıştım. Ee, Binance'de de ceza gelince e, Binance'deki coinleri de buraya aktarma kararı aldım. Ee, burada startup etkinliğine katılabilmek için e, iki bin dolar yatırmanız gerekiyordu. E, V I P olmak için. Ben de V I P olmak için hem parayı buraya topladım hem de e, daha e, çok coin, e, hareketli coinler vardı. Bu hareketli coinlerden kırk taneye bölerek e, alım yaptım. E, V I P'de olunca startup etkinliklerine katılıyorsunuz. Bu arada Gate nokta io'nun aşağıya bir referans linkini bırakıyorum. Eğer üye olmak isteyen olursa oradan indirimli yararlanmak için üye olabilirsiniz. Şimdi şurada startup etkinliği, belki hiç bilmeyenler ya da duymayanlar vardır. Bu startup etkinliğinde size eğer iki bin dolar ya da işte Gate token'ı falan elinde bulundurmanız gerekiyordu önceden çok uzun süre, ama şimdi öyle bir şey yok. Direkt iki bin dolar olduğu zaman siz burada V I P oluyorsunuz. Bir seviyesine yükselmiş oluyorsunuz ve ücretsiz çıkan tokenlardan alma şansına ulaşıyorsunuz. Şimdi startup etkinliklerinde e, size coinler veriyor. Mesela bakalım startup geçmişi. Ben baktığınız zaman burada mesela bana vermiş değil mi? kırk tane full vermiş, Earn vermiş, Jaga vermiş ve çok sık e, yeni coin geliyor. Mesela Bishop, e, full, şunlar mesela yetmiş, elli, kırk, otuz lira falan getirdi. Yani verdiği coin sayısına göre en yükseğe çıktığında sattığınızda kırk elli lira, ne zaman yirmi yedi, yirmi dokuzu, biri, otuzu şeklinde e, üst üste dört tane coin vermiş mesela. Bunlardan yirmişer lira gelse bile, e, hani derecenize göre yirmi lira gelse bile hiç yoktan yere e, seksen liralık bir coin sahibi olabiliyorsunuz. E, burada e, coinlerin yeni olanları da var. Daha çıkacak olan bir sürü peş peşe coin var. Bunların her birisi burada e, yer alıyor. Şimdi burada daha başlamadı mesela. Ücretsiz airdrop alın diyorsunuz. Sadece on dolar spot hesabınızda boşta paranız olması gerekiyor. Eskiden bu böyle değildi. Siz buradan bölümleri kopya olarak al diyordunuz ve kaç tane talep ediyorsanız işte ben yirmi kopya, otuz kopya dediğinizde her birine onar dolar, yirmişer dolar bağlamanız gerekiyordu.
Çok almak istediğinizde daha çok para bağlıyordunuz ve bu çıkana kadar o parayı kullanamıyordunuz. Şimdi sadece ücretsiz airdrop alın diyorsunuz ve burada hemen listeleniyor. Şu süre dolduktan sonra hemen listeleniyor. Ee, ücretsiz olarak başvurabiliyorsunuz. Burada süre dolduğu zaman e, ben talep et diyorsunuz. E, talep ettiğinizde size e, bunu veriyor. Başladığında haber ver. iki gün on üç saat sonra mesela yeni bir token'ın airdrop'u var. Siz buna basıyorsunuz. Katılım koşullarını onayladım diyorsunuz ve on dolar spot varlığa sahip olmanız gerekiyor. Boşta on dolarınız olması gerekiyor ve bedava almış oluyorsunuz. Çıktığında da yüksek miktarlarda e, çıkıyor. Yani dediğim gibi size verdiği sayıya göre yirmi lira kırk lira alabiliyorsunuz. Diğer bir nokta Gate nokta i o'daki şöyle aldığım coinlerden ikisi tesadüf olacak işte. F R R ile aıoz almıştım burada. Tabii başka coinler de vardı ama bunlar çok e, yükseldiği için söyleyeyim. Diğerlerinden de hani zararda olan da var tabii. Çok fazla aldım çünkü. E, kırk tane coin aldım buradan. Şimdi onları da biraz sonra göstereyim neler aldığımı. E, F R R'yi aldım. Şöyle geçmişine baktım bu coin'in. İlk çıktığı noktanın bile altındaydı. Yani sıfır sıfır otuz altı ilk çıktığı noktanın altındaydı. Dedim ki yani bu kadar sıfırı var. Hiç olmazsa zaten dibin dibinde sıfır sıfır yirmi ikiyi görmüş. Yani yüzde yüz yapmış en fazla dedim. Düşerse daha işte coinlerin kötü olduğu dönemde ne kadar düşmüş? sıfır sıfır yirmi ikiye düşmüş ve onun üzerinden sadece yüzde yüz artmış. Ne olabilir ki dedim. En iyisi dedim bundan alayım. O da tam ayın on yedisindeydi, böyle hızlanıyordu. Başka coinler de vardı. Ben bir miktar aldım şuradan sıfır sıfır işte otuz ikiden almıştım. Sonra dedim ki çıkış hareketleri var. İniyor çıkıyor. Ben dedim ki elli altı civarından aldım ben bunu. Ee, elli, elli bir, elli altı. Şu tam tepedeyken buradan aldım. Sonra düşüş olacağını bildiğim halde. Sonra bir miktar daha aldım düşünce. Ertesi gün bir baktım çıkmaya başladı. Şimdi altmış iki oldu, satmadım, yetmiş iki dedim ki hani yüzde yüzde hiç olmazsa almam gerekir dedim. Ben bunu on birlerde bozdurdum. Ondan sonra e, dedim ki hani çıkar mı bekleyeyim dedim. Sonra tabii daha da yukarıya çıktı. Bir anda sıfır sıfır on sekizleri vurdu. Ondan sonra tabii ki e, biz karımızı aldığımız için memnunum ama insan ister istemez buradan sonra bir daha sıfır on birden neredeyse bir daha yüzde yüz yapıyordu. E, elimizden kaçtı aldığımız coin. E, sonrasında tekrar düştü. Ben gene dedim hani bir miktar düştükten sonra yine alalım dedim. Bekledim. Yine F R R aldım burada. Sonra diğer bir coin aıoz'du. aıoz'u da şöyle göstereyim size. Arada bakın şu çıkıntılar, bu uzun süreli olduğu için, bir günlük olduğu için size e, küçük gibi görünebilir ama aslında çok büyük fark var burada. E, aıoz'un da en çıkış noktasına baktım. sıfır yetmiş beş dolar. E bu dedim aıoz dedim hani en düşük seviyesi nereyi görmüş? sıfır sıfır yediyi görmüş. Benim aldığım yerde bu da şu civarlardan aldım. kırk altı civarıydı benim aldığım. Çıkış hareketleri gösteriyordu. Parça parça başladım işte yükselirken. E, gene çıkabilir ümidiyle. Bir daha aldım. Bu sefer aıoz nereye gitti arkadaşlar? sıfır on sekiz. Ben bunu nerede bozdurdum arkadaşlar? Bir kısmını on iki elli dokuzda bozdurdum. Bir kısmını da şu on birlerde bir kar aldım. Sonrasında o da tabii ki çok yükseğe gitti ve e, hala üç, üç gündür hala tepe seviyelerinde duruyor. Yani birden bir çöküş yaşamadı. Bu coin'i de alırken ne düşünmüştüm? Dedim ki şuralardaki noktası sıfır yirmi dört. E, aldığım sayı çok yüksekti. Hani sekiz yüz otuz e, milyon civarıydı. Hani sıfır ona gelseydi seksen üç bin dolar falan yapıyor. Düşünün, öyle bir fiyat ediyordu. Dedim ki bu elimde kalsın. E, satmama gerek yok. Ama yarısını satıp karı aldım. E, bir kısmı hala duruyor. Ümit ediyorum, hani benim ümidim bu sadece. E, boğa piyasası gelirse bunun buralara çıkması, buralara çıkarsa e, beni e, ne yapar? İhya eder diye düşünüyorum. Şimdi bir diğer e, spottaki şöyle göstereyim cüzdanda neler aldığımı. E, I C P'yi hodl olarak aldım arkadaşlar. I C P hodl. E, uzun süreli hiç satmadan bekleyeceğim coin e, I C P olarak aldım. E, asla yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Burada çok zarar da edilebilir. Bunu hiçbir zaman e, aklınızdan çıkarmayın. Her zaman söylüyorum. I C P'de arkadaşlar e, uzun süredir bakıyorum. Elimde var. Yani bir aydır işte ilk girdiğimden beri I C P'yi hiç değiştirmedim. E, Bunun da fiyat yerine baktım. Çok yükseklerden düştüğü için bir ara bu çok popüler bir coin'di. Bunda da biraz I C P'yi bulmak <clears throat> illa büyük yazacağız yani. I C P'de de beni e, Etkileyen şey şuydu. Çok yüksek seviyeleri görmüş. Ee, en düşük, yani ilk çıktığında işte gördüğü nokta altmış iki bin civarında, o kadar yüksek bir yer. Ben dedim ki hani bunu alırım ben elimde. En düşük olduğu noktaya da baktım zaman içerisinde yüzde yüzü görmüş. Yani iki doksanlardan şu an dört, hala iki katı bile olmamış. Dedim ki bunu ben elimde tutayım. Nereye gider? E, gittiği yerde otuz altı dolara bile gelse benim için çok büyük bir e, kar bırakabileceğini düşünerek e, buraya e, baktım. Şimdi diğeri V N C G. E, bunu aldım. Elimde tutuyorum. F R R zaten var. Like'ı da e, kar aldım bundan. Bu da e, çok ani hareketler yapıyordu. Bu yüzden aldım. Like'ı da. Onu da şöyle hareketini göstereyim. Çok hızlı hareket edebiliyor. E, bu yüzden aldım. Hareketleri çok ani olabiliyor. Mesela burada aldığımızda şu civarlardan aldım. sıfır sıfır seksen dörttü. E, sıfır dördü gördüm mesela, çok hızlı hareket etti. Burada hatta dün bir hareket yaptı, çok hızlıydı. Satmadım. E, gene hareket yaparsa daha yukarılara çıkabilir ümidiyle. E, yani hep ümit fakirin ekmeği. Like'ı da elimde tutuyorum. Y G G, Jack, e, Q R D O, e, Quarado token var, S K L var, Raja, M B L, Power e, var, Fitfi var. Bunların hepsini hareketli ve seviyelerine uygun şekilde dedim ki hani iki katı bile yapmamış mümkün mertebe, hani en dip seviyesinden, o yüzden aldım. E, X Z A, G R T, Joe, Links beş, bunlar beş X e, short ve long şeklinde olan e, coinler. E, aslında long short açmadan direkt coin olarak aldığınız biraz çok riskli coinler bunlar. Jasmy, aıoz ama çok düşük miktarlarda bunlara koyuyorum. E, bakalım ne olacak. Mask üç L, H I V, F A N, V R A, Birinç, S L P, başka V G X, R E A P, C R P T, Wood, M D X, e, e, P var, Polka var. Bu e, daha önceden bildiğim bir coin'di. Meta, e, Metaverse coin'ler çıktığında bunu ben almıştım. Bu bir dolarlara kadar, sıfır doksan dolara kadar çıkmıştı. Şu an çok düşük seviyelerde. A X S, S D A, e, C R O ve P N G.
Daha var ama onlar daha küçük miktarlarda olan coinler. Bunları bu şekilde bölerek e, hallettim. Bakalım inşallah e, boğa sezonu gelir. Mayıs'a kadar e, elimde bunları tutmuş olurum. Ha, sistem olarak da burada bir coin'in yüzde yüz değer kazandığını görürsem e, parası kadarını çekeceğim mesela. yüzde yüz olduğunda iki bin yatırdıysam iki bin lirasını bozduracağım. iki bini kalacak. O iki bini bu coinlerden bir tanesi hangisi çok düştüyse ona ekleyerek devam edeceğim. Ee, en sonunda e, bir yerde coinler, paralar toplanmış olacak. İnşallah e, ümit ettiğimiz gibi olur. Karlı bir dönem olur. Herkes için bir boğa sezonu gelir. Ama Gate nokta i o'da ben bu coinler e, çok fazla, çok hareketli coinleri gördüğüm için buraya geçtim. E, çok da kullanımı kötü değil. E, alıştım. E, çok kullanmıyordum daha önce. E, birkaç böyle coin almak için e, hareketli coinleri daha önceden kullanıyordum burayı. Ama V I P olunduğunda, işte iki bin dolar olduğunda yeni birçok startup etkinliğine katılma imkanı vermesi bakımından önemli. Hatta burada bazı şeyler de var. Startup'a çıkacak coinlerle ilgili soru cevap kısmı falan var. Trade yarışmaları var. O soru cevapları da bildiğiniz zaman o coin'den size hediye olarak e, veriyor. E, İnşallah bol kazançlı güzel e, günler sizin olur. E, hepimiz birlikte kazanacağımız günleri görürüz diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.